Alanyaspor'un sezon başında kadrosuna kattığı Ianis Hagi, yeni takımında ilk golünü attı. Turuncu Yeşillilerin deplasmanda Gençler Birliği ile iki ila iki berabere kaldığı karşılaşmaya bir gol, bir asistle damga vuran yirmi altı yaşındaki futbolcu özellikle attığı müthiş gol ile adından söz ettirdi. Rumen futbolcu yaklaşık otuz metreden kullandığı frikikte, topu barajın üzerinden geçirerek doksan tabir edilen köşeden filelerle buluşturdu. Genç futbolcunun vuruşu akıllara babası Gheorghe Hagi'nin gollerini getirdi, Galatasaray'da oynadığı dönemde efsane ismin yaptığı klas vuruşlara benzetildi. Ianis Hagi'nin golü ülkesi Romanya ve oyuncunun Rangers forması giydiği son durağı olan İskoçya'da birçok haberlere konu oldu. Bunun dışında Fransa başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesinde de enfes golün haberine yer verildi, internet sitelerinde videoları paylaşıldı. L'Equipe, süper vuruşla şık bir açılış, Fransa'dan L'Equipe, Ianis Hagi'nin Alanyaspor'daki süper serbest vuruşu başlığıyla yayınladığı haberde Ianis Hagi, Türk ekibindeki ilk golünü Gençler Birliği ile oynanan lig maçında uzak mesafeden attığı mükemmel serbest vuruşla kaydetti, şık bir açılış yaptı. Gheorghe Hagi'nin oğlu, Alanyaspor'un ikinci golünde de rol aldığı ifadeleri kullanıldı. Scottish Sun, efsanevi babasını hatırlattı. İskoç Scottish Sun gazetesinde şu satırlara yer verildi. Ianis Hagi'nin yeni kulübü için dünya klasında bir serbest vuruşla hesabı açtı. Rangers'ın eski yıldızı, Türkiye'de attığı muhteşem golle ne kadar önemli yetenekleri olduğunu bir kez daha hatırlattı. Serbest vuruş, efsanevi babası Gheorghe'nin attığı golleri hatırlattı. Adevarul, babasının gollerinden birini attı. İstanbul doğumlu olan Ianis Hagi'nin golü, Romanya'da da geniş yankı uyandırdı. Adevarul'daki haberde sahada muhteşem bir performans sergileyen Ianis Hagi Alanyaspor adına bir gol, bir asistle önemli bir performans sergiledi, babasının gollerinden birini attı. Sahanın en iyilerinden biriydi ifadeleri kullanıldı.